Cümleten selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Bugün 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin 110. Yıl dönümü. Dolayısıyla cennet vatanımızın için, şanlı bayrağımız için, asil milletimiz için toprağa düşmüş bütün Çanakkale'de, bütün ülkemin tarihten bugüne kadar bütün şehitlerimizi rahmet ve saygıyla anıyorum. Bu mübarek günde hepsinin ruhları şad, mekanları cennet olsun. Bu cennet vatan bizlere şehitlerimizin emanetidir. Bizler de cennet vatanımızı kanımızın son damlasına kadar koruyup yüceltmek bize asil görevdir. Gün bir ve beraber olma günüdür. Birlik günüdür. Evet. Çanakkale Zaferi'nin Türklerin hiçbir zaman esir edilemeyeceğini gösteren bir destandır, destan. Evet, Çanakkale kimse geçemez. Türk milletine kimse baş eğdiremez, diz çöktüremez. Allah'ın izniyle. Evet. Bizler, bizim geri vitesimiz yok. Biz çılgın Türkleriz. Bize daima ileri. Bize cepheden kaçan infaz edilir. Biz şanlı bayrağımız için, cennet vatanımız için, asil milletimiz için bu yola baş koymuş serdengeçtileriz. Allah'ın izniyle. Ben de bunun için tüm çok sevdiğim askerlerime, polislerime, isimsiz kahramanlarıma, güvenlik korucularıma, tüm 85 milyon asil milletime işaret dili tercümanı olduğum için 4 tane Çanakkale türküsü etmek istiyorum bugünün anısına. Çanakkale Zaferi'nin için. Evet. Bütün hepsi bu söyleyeceğim türküler saydığım bütün asil milletime, askerlerime, polislerime, isimsiz kahramanlarıma, güvenlik korucularına, herkese hediyem olsun. İşaret dili özürlü kardeşlerime de tabii. Ben işaret dili özürlü kardeşlerime bu Çanakkale türküsünü sessiz olarak söylüyorum. Bunlar benim hal ve hareketlerimden, işaretlerimden anladıkları için. Ama ben değerli asil milletime bunu sesli olarak söylemek istiyorum ki hani el kol hareketlerimden bir şeyler anlasın benim milletim. Evet, başlıyorum. Hediyem olsun. Bütün askerlerim, Var ya polislerim, isimsiz kahramanlarım, güvenlik korucularım benim yeri burası.
10, 14, hariç, o ucuzlar hariç.
Baş tacımızdır.
Arabada bak.
Allah hepsinden razı olsun. Rabbim kahraman şanlı ordumuzu kıyamete kadar muzaffer eylesin. Rabbim cennet vatanımızı kıyamete kadar daim eylesin. Ancak Yüce Rabbime sığınır, Yüce Rabbimden yardım dilerim. Yüce Rabbim her şeye kadirdir. Evet. Sizlere 4 tane Çanakkale türküsü söylemeye başlıyorum. İlk önce Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Oradan başlayacağım. Başlıyorum. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. O gençliğim eyvah.
3 metre ya hepsinin boyları var. 3'ü var, 3.50'si var, 3 metre daha kısası var.
Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli.
Çeşitten de beşer tane yapayım mı?
O gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir dolu testi.
400 bandında gibi onlar. O işte o iyi makineler aldın ya.
Anneler babalar umudu kesti. O gençliğim eyvah.
İstiyorsan bir tanesini 3 yapayım, diğerini de yakın olanların birini 3, birini 3.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Anne ben gidiyorum düşmana karşı. O gençliğim eyvah. Evet, tüm asil milletime hayırlı Ramazanlar diliyorum. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul eylesin.
Kamış yazdım.
Evet, Rabbim Ramazan bayramına kavuşmayı cümlemize nasip eylesin.
Bir tanesi 200 liraya geldi.
Hep yüzünüz gülsün.
Bir tanesi 225 liraya geldi.
Hep sağlıklı olun.
400 dediğim 420 liraya geldi.
Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Saygılarımla.
Tabii hepsi aynı şekilde.